Evrak hazırlama. Evrak türü ve evrak tipi seçilir. Evrakın eki varsa ek listesi butonuna basılır, evrak ek listesi penceresi açılır. Sistemde kayıtlı evrakı eklemek için ekle butonuna basılır. Sorgu kriterlerine göre evrak çağrılır. Bilgisayardan ekleme yapılmak istenirse diskten ekle butonuna basılır, evrakın yeri bulunarak ekleme yapılır. Ek listesinden kaldırmak için kaldır butonuna basılır. Evrak detay bilgileri kaydedilmek zorundadır. Aksi takdirde evrak arşive kaldırıldığında bulunması zorlaşır. Evrak için ilgi tutulacaksa ilgili evrak listesi butonuna basılır. Evrak ekle butonuna basılarak evrak sorgu ekranı açılır. İlgili evrak arşivden sorgulanarak bulunur ve seç butonuna basılarak eklenir. İlgi listesine eklenen evrak kaldırılabilir, ek listesi görüntülenebilir. Listeye birden fazla evrak eklenebilir. İlgili evrak seçilerek evrakı göster butonuna basıldığında evrak içeriği görüntülenir.